Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Sizlerle video çekiyorum. Böyle ses gelene kadar idare edin.
Enis. Enis, Enis.
Tamam vurma. Biz böyle bir grup kurduk. Video çektim evet. Tanıdım şimdi. Hayır. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Birkaç tane shorts videosu çektim. Onları da izlemişsiniz.
Santana, Enis Santana yazmış.
Tamam. Böyle saçma sapan yorumlar atmayın. Ben sizin yorum atmanızı istiyorum abi. Böyle çok yorumlu videolar benim çok hoşuma gidiyor. Bak bak.
Ya abi yerleri kazma biz.
Yeri kazma. Tamam. Şimdi biz böyle bir yer bulduk arkadaşlar. Burada spawn point aldık.
Aynen. Arkadaşlar bu arada yeni kostüm aldım. Bakın Cordelius.
Evet, Pusat Cordelius aldı. Evet.
Ama sonsuza dek video çekeceğimiz zaman aynı karakterle kalacağım. Yani Cordelius'la.
Hep öyle diyorsun ama Pusat değiştiriyorsun.
Ondan sonra Cordelius'la kalacağım. Hem sevdiğim karakter oldu değiştirdim.
Bence dışarı çıkalım abi.
Ya oh, hayır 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 hayır.
Bir şey yok burada ya.
Enis.
Pusat bir saniye. Pusat sen şu yeri kazmasın diye kontrol et.
Oraya bir tane
Arkadaşlar vurun. Vurun. Aa. Pusat gizli yerimizi kazmasın. Sen oraya bak. Ben iki dakika bir şey yapacağım.
Ya yerleri kazma, yerleri kazma.
Yok burada odun ya. Tamam şimdi yapalım.
Ha Enis toprakları kazıp yerine taş koyuyor.
Ha tamam.
Güzel. Ya, belki birisi buraya gelip yakar diye. Yani.
Pusat ben bu taşları eriteceğim ve şu normal kırdığımız taşlardan olacak. Bak şimdi. İyi izle. Geliyor. Bak. Çok iyi izle ve bak.
Aa.
Yani hiç fark etmeyecekler. Sen kontrol et Pusat onları. Yine de bir yaramazlık yapmasınlar.
Ediz bak. Aa bende var bunlardan bak.
Jakkalar. Aa söyleseydin.
Yeni fark ettim.
Pusat
Şuraya ben koyayım. Nice.
ben hiç harcamadım.
Bak Ediz unutma bak bir. Bu şu biliyorsun.
Hı hı.
Abi sonuncuları çok seviyorum ya.
Anlıyorum zaten. Ben de ya.
Sonuncu Bir şey olmasaydı ben de olmazdım. Ve Minecraft.
Pusat hadi gel dışarı çıkalım. Uzun zamandır dışarı çıkmıyoruz.
Sandığa dıhtı. Sana dıhtı. Sana dıhtı.
Pusat sandık. Yoksa ha, yok. Tamam Pusat bir an şey sandım.
Gel. Temiz hava.
Oh.
Temiz hava derken hemen akşam olmaya başladı.
Evet.
Gel eve gidelim.
Gelin. Böyle almışım.
Ben de. Aa bana geldi.
Pusat şunları öldürek mi ya?
Neden?
Ya hiç güvenmiyorum.
Hayır.
Oyundan çıkın.
Ay Enes bir şey yap.
Seni öldürdü.
Eşyalarımı alsın.
Alacağım Pusat, merak etme.
Sandığı bulmadı. Sandıkta önemli eşyalar var çünkü. Değil mi?
Evet.
Sandığı bulmadı.
Uf, çok korktum.
Bayağı bir sandığı bulmadı. Oyundan çıkacağım. Aa, eşyalarım.
Pusat çıkma çıkma zaten eşya. Siz orada mısınız? Ben geliyorum.
Sakin ol, sen sakin ol.
Eve mi girdi?
Şu anda Eren. Tam et madende Eren'i arıyorum.
Eren madende yok. Hayır. Aa. Tamam Pusat sana vereceğim. Aa eşyalarım burada.
Enes birisi geldi. Aa Eren'miş.
Pusat gel gel. Gel Pusat önüme geç. Taş. Taş var mı sende? Tamam.
Ben kırık taşlarına gidiyorum şu an.
Ben bir dışarı göz atacağım.
Ben korkuyorum.
Dışarıda böyle gözüme atıyorum Pusat, o yüzden.
İskelet mi? Yok.
Pusat. Eren. Kazmamı verir misin?
Aa,
Aa tahta kazma. Evet Pusat. Gidiyor. Yok.
Kaçtı. Bir şey kaçtı.
Çabuk. Eren'i de öldüreceğim. Eren'i de öldüreceğim. Biz katiliz. Okey.
Eren burada.
Hayır. Pusat bölüşemeyiz diyorsun ama bak. Ekranıma bak. Kim bu? Kim bu? Spinner. Hayır. Uf, bir an öldün sandım.
Elis 50 vurdu. 50 ölmem.
Ama bu sefer yani bilmem bir an yok oldum.
Eren bana davet ederse kabul edeceğim.
Neden?
Arkadaş
Pusat sana diyorum bak. Al. Al bak. Gördün mü?
Elis onlar çantamda ama.
Ama çantamdan alabiliriz sonuçta. Bedava pusat. Gel. Buraya gel. Öldü.
Elis Eren kazmamı çalmış.
Pusat elinde kazma var.
Elis işte bak şimdi. Eren'i öldürünce kazmam içinden çıktı. Demek ki ben ölünce o eş kazmamı almış. Çakal. Eren davet gönderisi kabul etmeyeceğim.
Eren senin kazmanı almış. Vay çakal.
Almış. Sonra onu öldürünce içinden
Pusat dışarıda, Pusat dışarıda çabuk. Eren.
kabul et öldür.
Dışarıda. Bismillah.
Vay, odun toplamış. Bizi öldürmek için.
Aha, bizim taş kılıcımız var. Envanterinde ne var?
Alsın alsın Pusat, öldürme öldürme.
Kırılmazlık bir var.
İyice gelirsin. Orada ev var bu arada. Gel bak. Ev var orada.
Evi boş ver gel.
Bak. Neyse boş ver ya. <clears throat> Tamam bir şey yaptım da. Eren neredesin?
Kim diyor? Silah.
Hı hı, öldü. O öldü o. Adam ölen kişiyi arıyor. Adamın gözünün önünde öldürdük yani. O Spinazzo. Pusat.
Ne? Oyundan mı ayrıldı?
Hayır. Arkadaşlar bakın, keşke orayı yavaşlatma. Tamam, videoda orayı yavaşlatma yaparım ama. Abi.
Eris.
Pusat söyleyeceğim. Spinarzu benden kaçarken bir an böyle beyaz parçacıklar çıktı. Galiba bir bloğ ya da hayvana dönüştü. Bilmiyorum, o güç de var arkadaşlar, size göstereyim. Şöyle bak, Tools and Offers Name yazıyor. Burada bir creeper olun bu. Yani bir hayvana falan dönüşüyorsunuz. O galiba bir hayvana falan dönüşmüş. Çünkü böyle bir beyaz parçacıklar çıkmıştı.
Yuh Eriz yuh Eriz yuh Eriz yuh Eriz yuh.
Ne oldu? Ne oldu?
Çarpların parasını var.
My dream.
Spinazzo'nun çantası bitti.
Dun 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 dun. Adam oraya girersen öleceksin, kendini işkence makinesine sokuyor adam. Odunlarını aldım, beleşe baldım.
Ah Eriz Spinazzo.
Pusat orada. Ben geldim. Oh. Pusat artık şeye girelim mi?
Ne?
Eşya toplamaya. Ne oldu? Pusat, Pusat Spinal.
O. Ne alaka?
Spinal seni görüyorum.
Ay hiç görmüyorduk Spinazzo'yu ya.
Hayır hayır Pusat.
Bana ne vurdun? Şu evimde tekrardan spawn point alacağım. Spawn point'im bozulmuş çünkü.
Dostum merhaba. Hello. Kaçıyor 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 kaçıyor.
Atom bombası patladı. <laughs> Şu anda sandık.
Spinner.
Spinarzu.
Bakalım. Dürü dürü dürü.
Brr.
Enis, onda benden bak kaç tane var. Derim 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 derim. Onları da verirsen
<gasps> Burada da bir tane sandık var.
Bak bak, saklanıyor bir de Spinner.
Öldüremedin mi?
Öldürebildim.
Allah pu. Burada Jobs yani. Pusat, Spinarzu orada. Birisine ışınlanacak. Oh. Öldürdüm. Hayır, öldürdüm Pusat. Öldürdüm. Pusat, sen de yazmaz çünkü sen öldürmedin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Abone ve like atmayı unutmayın.
Enis evin içine giriyor.
Yorumlara da <laughs> bir şeyler yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum giriyor. Giriyor. Bir saniye.
Enis, bir kalbim var.
Ya görüşürüz. Videoyu kapatamıyorum.